Herkese merhaba arkadaşlar. Dün Brisa ve Tuaso ile ilgili bir temettü açıklamasında temettü verdiklerini ve bunun teknik analiziyle alakalı bir video hazırlamıştık. Bunun girişinde bir edit problemi oldu. Sonrasında yükledikten çok sonra fark ettim bunu. Öncelikle bunun için özür diliyorum. Geçen seneki temettü net T L'lerinden bahsetmişim. Onu editlerken kaçırmışım. Kusura bakmayın, kafam biraz dağınıktı. Bugün ise F M I Z P ve enjsa yani Enerjisa'yla e, bu iki hissenin e, verdikleri brüt temettü değerlerinin akabinden kap haberlerine baktıktan sonra hemen akabinde de teknik analizine başlayacağız arkadaşlar. F M I Z P için söylüyorum yüzde dört yüz kırk altı nokta kırk sekiz brüt, enjsa için de yüzde yüz yirmi dört. Buradaki değerler tabii ki bildiğimiz gibi yani hissenin değeri örnek veriyorum bir liraysa işte bir dört virgül kırk altı lira gibi düşünmeyin arkadaşlar. Yani X muhabbetinden farazi konuşuyorum. Böyle değil, bu brüt hesaplamaları vesaire var. Kap haberlerine bir bakalım. Akabinde de e, teknik analizlerine geçelim. Öncelikle F M I Z P'nin kap haberiyle başlıyoruz arkadaşlar. F M I Z P'nin raporuna, yani son e, kap haberlerinde beş e, haberlerinden bir tanesinde kar payı dağıtım işlemlerine ilişkin bildirim var arkadaşlar. Burada yukarıdan aşağı okuduğunuzda işte gündem denetimden geçmiş iki bin yirmi bir yılı mali tablolar gereği dağıtılacak kar payı miktarı ve oranı ile ilgili teklif diyor. İşte teklifi anlatmış. Daha sonrasından aşağıya doğru e, indiğimizde şöyle bir T L nominal değerli paya isabet eden kar payı tutarı dört virgül sıfır bir olarak nette bu şekilde A, B, C gruplarında bu şekilde bir kar dağıtım tablosunu eklemiş arkadaşlar. F M I Z P'nin hemen teknik analizine bakalım arkadaşlar. Şimdi yüz on üç nokta yedi T L ile son bir e, kapanış gerçekleştirmiş. Fibosunu çizmeden önce teknik e, trend düzeltiyorum. Trend çizgisini çekelim arkadaşlar. Trend çizgisini şöyle bir çektiğimiz zaman biraz şöyle yaparsak bize daha doğru sonuç verebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle şu şekilde. Tabii ki üstüne altına çıkabilir. Günlük değerde bakıyoruz. yüz on üç nokta yedi lirayla son kapanış mumuna bir bakalım arkadaşlar. Sonra ufak ufak detaylara girelim. Aslında kapanışta satış yemiş. Çok hacimli bir satış değil ama M A C D'ye baktığınız zaman evet orada da satış hacmi azalmış arkadaşlar. Pardon, alış hacmi azalmış. E, akabinde başka bir trend çizgisi şu anda gözükmüyor. Yani şöyle bir alttan trend çizgisi, bir kanal daha çizebiliriz. Fakat bu kanal çok sağlıklı olmayabilir.
Bizi yanıltabilir. Bu sebeple fazla da dikkate almak istemiyorum arkadaşlar. Daha uzaklardan belki daha güzel bir kanal çizilebilirdi. Şöyle örnek gör-, örnek vermek gerekirse Fibo'yu çizmeden önce yüz günlük e, ortalamasıyla iki yüz günlük ortalaması artık yan yana arkadaşlar. Birlikte ikiz kardeş gibi gezmeye başlamışlar. M A C D kendisini yukarı atarsa ve kanalın içerisinde destekten yön bulursa, bir de Fibo'suna bakarsak Fibo'dan da desteğini alıyorsa mükemmel olur arkadaşlar. Hisse yani yatırım tavsiyesi değildir ama hisse kendisini yukarı atmak isteyecektir. Her şeye tıkladık. Bütün tuşlara basıp bölümü geçmeye çalıştık. Şimdi böyle bir durumda biraz şununla oynamak gerekiyor arkadaşlar. Biraz yukarı alacağım. Evet. Şöyle yaptığımız zaman yok, hiçbir şekilde tam şeye oturmuyor. Her türlü Fibo'ya denk geliyor ama tam oturtmak istedim. Oturuyor mu oturmuyor mu ona bakmak istedim arkadaşlar. Şu şekilde şuralardan bir kendisine yani Fibo'yu, Fibo kanallarını düzenlemeye çalıştım ama burada sanırım trendten daha, daha net sonuçları alacağız arkadaşlar. Şimdi hacimsel olarak zaten şöyle biraz daha yaklaştığımda ortalamanın üstünde bir alım gerçekleştirmiyor ve Fibo'da sıfır beşin altına düşmüş. Yani buradaki yüz on yedinin, yüz on yedi bandının altına düşmüş. Dikkat etmemiz gereken yükselişlerde onu belirtelim arkadaşlar. Şu sınırdır. Bunu birkaç kere test etmiş, biraz üstüne çıkmış, hemen aşağıya inmiş. Gördüğünüz üzere yani Eylül iki bin yirmi birden işte dört Şubat'a kadar bir, iki, üç, burada da aslında birkaç sefer test etmiş ama iğne atabilmiş. beş, altı, yedi, sekiz defa üstüne çıkamamış arkadaşlar. Benim gördüğüm bu. Burası önemli bir nokta. yüz yirmi üç, yüz yirmi dört, yüz yirmi beşin üstünde kapanışlar beklemek gerekir yükseliş için tekrar. Ama burada destek için şu anda bulunduğu nokta, ben teyit almasını bekleyeceğim noktalar benim kısa vadede, kısa vadedeki çek-, çektiğimiz trend çizgisinden yüz on üçlerin üzerinde yüz on dört buçuklarda e, kapanışlar beklerim, yeşil mumlar beklerim ve akabinde de yüz on yedinin üstüne atıp orada kapanış yeşil mum beklerim arkadaşlar. Olumsuz senaryo için konuşacak olursak, olumsuz senaryoda şöyle bir Çizgi çekiyorum bir tane. İkinci olumsuz senaryo için gerçekleşmez inşallah diye diyorum. Yani bütün hisseler için ben böyle konuşuyorum. E, bu hisseye özel bir şey değil. Yani Federal Mogul İzmit Piston'a özel değil yani. Hepsi yükselmesini istiyorum çünkü piyasanın yükselmesini istiyorum yani. Bu sonuçta çalışan bir değer bizim için. Ee, birincisinde olumsuz senaryoda yüz sekiz sekiz altına düştüğünde maksimum işte yüz altıları yüz yedileri görüp daha sonrasında yükselmesini beklerim. Olumsuz senaryo bir. Olumsuz senaryo iki için de eğer o söylediğim yüz altı yüz yedilerin altına düşerse, orada bir kapanış gelirse, yani şu yüz sekizin yüz dokuzun yüz dokuz yüz sekiz nokta dokuzun altında bir kapanış gelirse doksan sekizleri beklerim arkadaşlar. M A C D'ye de ve işte yüz günlük ve iki yüz günlük E M A'larda bakarım arkadaşlar. Akabinde onun zaten bir altına daha inerse, sarkarsa doksan yedinin altına doksan üç seviyelerine gelir ama bu kadar olumsuz senaryoyu çok fazla öngörmüyorum şu anda. Yani eğer bist yüz aşağı doğru sarkmazsa, kötü haberler gelmezse böyle bir şey beklemiyorum. Ardı ardına kötü haberlerin gelmesi gerekir. Böyle bir durumda olumlu senaryo için tekrardan yüz on üçlerden bir destek alıp yüz on üç yedide mesela burada işte bu yüz on üçün yüz on iki nokta yedinin üstünde bir kapanış gerçekleştirip buradan destek alıp yavaş yavaş şu daralan bölgeye doğru gelirse e, akabinde bir yüz yirmi dördü test edecektir. Bunu birkaç kere kıramamış. Kırar ve üstünde kapanış gerçekleştirirse e, yüz otuz yedilere yüz kırklara maksimum gelebileceğini öngörüyorum. Burada da zaten bir tane A T H'ı var. yüz kırk sekiz buraya kadar maksimum gelir. Ama A T H'ı geçemez. Trend çizgisi buna müsaade etmiyor aslında arkadaşlar. Bu şekilde diğer Enjsa'ya gelelim. O da yüzde yüz yirmi dört brüt temettü veriyor arkadaşlar. Onun da raporu burada. Onun raporu içerisinde de yani gene kap haberlerinden bakabilirsiniz. Şurada bir T L nominal değerli paya isabet eden kar payı tutarı net yüz, işte bir virgül yüz on altı diyor. Ee, gene kendisi de enjsa'yı biliyorsunuz. Temel analizini vesairesini daha önce bahsetmiştik. Oynatma listesinden arkadaşlar bakabilirsiniz. Ee, hemen Enjsa'ya geçelim. Teknik analizine bakalım arkadaşlar. Ee, yüz günlük hemen bakacak olursak yüz günlük ortalaması iki yüz günlük ortalamasının üstünde buradaki yakınlaşmadan sonra bir yükseliş gelmiş. Daha sonrasından ciddi bir düşüş gelmiş ama çok fazla yükseldiği için aslında makas çok fazla birbirine yaklaşmamış arkadaşlar. Daha öncesinde de Nisan ayının, iki bin yirminin Nisan ayında aynı şey gerçekleşmiş. Gene yukarı gitmiş. Genelde yukarıya doğru giden bir çizgisi var. Eksponansiyel olarak değil, yukarıdan şöyle bir çizgi çektiğimiz zaman bazı noktalarda eksponansiyel, bazı noktalarda E, genel olarak özür diliyorum, e, özür diliyorum. Lineer olarak bir yükseliş var aslında. E, burada şöyle bir trend çizgisini çekelim arkadaşlar. Bu arada on dört nokta elli dört ile kapatmış e, Cuma kapanışını. Şöyle bir çizgi çektiğimiz zaman, yani bu alt çizgi olsun ama önemli. Daha sonrasından şuradan şöyle bir çizgi çektiğimiz zaman bu da diğer bir trend noktası. Bir Fibo çizersek arkadaşlar, Fibo'da da şu şekilde ilerliyor. Evet, Fibo güzel oturmuş. Güzel destekleri vurmuş arkadaşlar. Enjsa aşırı alım bölgesinde sınırları zorlamış gibi geliyor bana. on bir Şubat, on Şubat, dokuz Şubat, e, düzeltiyorum. on Şubat ve dokuz Şubat olarak e, aşırı alımla kendisini göstermiş ve daha önce geldiği noktayı, kırmak istediği noktayı çok hafiften geçip geri dönüş gerçekleştirmiş. Bizim enjsa için bakmamız gereken on dört doksan iki, on dört doksan yedi, on beş seviyeleri arkadaşlar. Bu seviye önemli. Yukarıya doğru bir, iki, üç, dört defa, beş defa belki denemiş. Bir kere işte aşmış ama iğne atmış, geri gelmiş. Üstünde kapanış sergilememiş. Kırmızı mumla kapatmış. Burada mutlak dönüşünü gerçekleştirmiş. Yükselen bu takozda da e, eğer bir kez daha deyip burayı aşamazsa muhtemel şartla trend çizgisinde kendine yer bulamayıp aşağıya doğru bir sarkma gösterebilir arkadaşlar. Olumsuz senaryo için konuşalım hızlı bir şekilde. Olumsuz senaryoda e, buradaki hacimsiz bir ortalama, yani hacimsizden kastım bu arada şu arkadaşlar, ortalama hacmin e, altında kalan alım ya da satım işlemlerinden bahsediyoruz. E, burada ortalamanın altında kalan bir alım var. yüzde dört nokta altmış sekiz bir en son kar getirisi olmuş son gün kapanışta. Bu mumdan sonra muhtemelen kendisini on dört doksan beşlere atmak isteyebilir. Pazartesi, salı ve eğer kötü bir haber gelmezse salı günü yükseliş günüdür borsada biliyorsunuz arkadaşlar. Salı günü kendisini buralarda bulmak isteyebilir. Ama buralarda eğer ki aşıp yeşil bir mum sergileyemezse on beş on üzerinde, bundan sonra benim düşündüğüm olumsuz senaryo aşağıda on üç kırk üç, hemen akabinde on iki doksan sekiz, yani on iki doksan, on iki doksan sekiz, o civar on iki doksan beş, hemen akabinde de şu çizgiyi on bir altmış üç çizgisini çekelim arkadaşlar. on bir altmış üç çizgisi önemli. Şöyle on bir altmış iki de olur, fark etmez.
on bir altmış iki on bir altmış üç çizgisi önemli. Buradan da aşağı sarkarsa bu kanalın içerisinden çıkar ve daha aşağılara onlara gelir. Ama biraz önce çizdiğimiz kanal itibariyle muhtemelen bu kanalın içerisinde en olumsuz senaryoda bile bu kanalın içerisinde gezmek isteyip daha sonrasından buradaki gene on üç sıfır dördün üstlerindeki kapanışta kendisini gösterir ve tekrardan yükselişe geçer diye düşünüyoruz. Ama bu e, uzun vade ve uzun olumsuz e, senaryo. Olumlu senaryo için konuşacak olursak arkadaşlar on dört doksan dokuz on beşin üstünde yeşil mumu kapatır ve A T H'ını tekrar tazeler e, ve kendine tekrardan yol bulur. Arası çok açılmış. yüz günlük ben öngörmüyorum çok olumlu senaryoyu. yüz günlükle iki yüz günlüğün arası çok açılmış. Her zaman eylemsizlik prensibi vardır biliyorsunuz. Yani ne kadar açılırsa o kadar kapanmak isteyecektir. Bu hep böyledir yani. E, tren çizgisine destek, yani bu tren çizgisini kendisine destek olarak almak isterse bir kere buradan sekip tekrardan on dört doksan on beş seviyelerini aşmak isterse e, ve hacimli bir yükseliş olursa amenna. Ama yani güzel teyitler bırakırsa, teyit, güzel teyitten kastım iki def, iki tane mum yemyeşil böyle üzerinde bırakması on beş yirminin on beş otuzun falan. Ama onun dışında benim öyle bir beklentim yok. Bunu da yapabilecek bir şu anda kapasite olduğunu düşünmüyorum. Borsa en azından bunu şu anda Borsa İstanbul çok fazla e, destek vermiyor diyeyim arkadaşlar. Çünkü çok sallantıda nem kapıyor her şeyden. O sebeple M A C D'si de zaten çok kuvvetli değil arkadaşlar. Sallantıda bu hisseye biraz aşırı alım bölgesinde diye bakıp teyitlerini söylediğimiz noktalardan aldıktan sonra ilerlemekte fayda var. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sizin stratejiniz sizin için geçerli kılan, yani sizin para kazanmanıza yöneliktir. Ben sadece burada dikkatli olunmasını, istişare yaptığımızı belirtmek istiyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu buraya kadar izlediyseniz abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. İstişaresini yapıyoruz, bilinçleniyoruz, bilinçleniyoruz ve bilinçlendikçe de kazanıyoruz arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.